İSLAMİYET öncesi Türk tarihi yönetim anlayışı. Yönetim anlayışı coğrafi şartlar, kut anlayışı ve Türk cihan hakimiyetinden oluşuyor. Yani bu üçünün birleşmesiyle Türklerin yönetim anlayışı oluşmuştur. Ülke, teşkilat ve kün ve oksuzluktan oluşturmuştur. Oksuzluk bağımsızlık demek. S'den gelsin. Bağımsızlık, oksuzluk, kün de inanış demek. Devleti oluşturan etkenler bunlardır. Devlet yönetimine baktığımızda hükümdarın görevleri vardır. Dağınık boyları toparlamak, halkı doyurmak, çıplığa giydirmek gibi var. Bu sosyal devlet anlayışını gösterir. Orduyla sefere gitmek, adaleti sağlamak, bağımsızlığı kurmak, töre hükümlerini koymak, yeni töreler koymak çok önemli. Kurultaya başkanlık etmek. Bir de hatun vardır. Hatun Göktürklerde paranın üstünde, Uygurlarda da bayrağında vardır. Hatunun bu ikisinin üstünde olması kadınların da yönetimde söz sahibi olduğunu gösterir. Devlet yönetiminde söz sahibidir. Gerektiğinde devlette başkanlık yapar. Elçileri kabul eder. Kurultaya katılır. Hakan ile Hatun buyurdu diye geçer hükümdarın fermanlarında. Hükümdarın fermanlarında şöyle ota, çadır, nöbet davul, kılıç, yay, kemer, tu, kama, ordu, toy. Toy gençler, toy, kengeş, kurultay demek aynı zamanda ziyafet demektir. Örgün taht demek, kama, kılıç demek. Ünvanları vardır. Burada olan ünvanlar değil de Yakbo, İlteber, İlik, Kara, İlteriş gibi olmayanlar daha önemlidir. Mesela sultan ünvanı yoktur. Bir de hat sanatı yoktur. Bunların ikisi niye yok derseniz İslamiyet'ten sonra gelen sanatlardır. Zaten ünitemizin ismi de şurada görüldüğü gibi İSLAMİYET öncesi diyoruz. Öncesi olduğu için sultan ve hat daha gelmemiştir. Şimdi gök tanrının hükümdara dayattığı yetkiler vardır. Bunlardan kut, gök tanrının hükümdara ve ailesine devleti yönetme yetkisine verilmesine kut denir. Kut mesela haneden aileler 6 kişi ise 6'sının da kutu vardır. 6 kişi devleti yönetmek hakkı olduğu için devletin parçalanmasına zemin oluşturur. Küç zaten güç demek, ülüş de paylaşmak demek. Devletin sürekliliğini sağlamak amacıyla uygulanan politikalar vardır. Türk cihan hakimiyeti ya da mefkulesi ya da fikri, dünyayı fethedip yönetmek. Yani dünyanın her tarafını Türklerin yöneteceğine inanıyorlardı. Nizam-ı alem, dünya haklarını ve adaletle yönetmek. Ya bu nizam düzen demek. Zaten alem de dünya demek. Düzenli dünya anlamına gelir. Kızıl elma da ulaşılabilecek hedef denir. Her zaman değişir. Hedefe vardığında tekrar hedef konur. Mesela Fatih Sultan Mehmet Osmanlı Devleti'nin başına geçtiğinde Kızıl Elması İstanbul'du. İstanbul'dan sonra Belgrad'tı. Öyle İstanbul aldı. Sonra Kızıl Elma tekrar Belgrad oldu. Alamadı. İkili teşkilat, devleti ikiye ayırarak yönetiyorlardı. Batıda Yakbu, doğuda Kaan vardır. Doğu devletin merkezidir. Zamanla ikiye bölünme devletin parçalanmasına neden olur. Yani ikiye bölüyor mesela, bu taraftaki adam bu taraftaki A olsun, bu taraftaki B olsun, bir karar çıktı diyelim. Bu onaylamıyor, bu onaylıyor, iç karışıklık çıkıyor, devlet parçalanıyor. Hükümdarın sembollerinden şurada anlattığım burada var zaten. Sultan, padişah, tiraz, şah, İslamiyet sonrasında gelmiştir. Bunlar da hükümdarın İslamiyet öncesindeki bazı kavramlar. Bilinmesi gerekenler burada yarlığı vardır. Hakan'ın emri çok önemli. İnanç, İnal ve Ataman, Tigin, Tiginlik Hakan'ın oğlu. Bunlar da öğretmenidir. Bunlar da önemli. Tudun vergi memurudur. Ayuki hükümet, Aygucu vezirdir. Bunlar da önemli.
Şimdi bilim, matematik, tıp, eczacılık ve astronomiye ulaşmıştır. Önemli değil. Burada Türklerin bilimle uğraştıklarının kanıtı takvimdir. Türklerin ilk kullandığı takvim de zaten 12 hayvanlı Türk takvimidir. Türklerin kullandığı takvimlere baktığımızda ise Hicri, Miladi, Rumi ve Celali'dir. Sanata geldiğimizde Türkler demircilik, işte hayvan, hayvan üslupları, demircilik, dokumacılık, çadırcılık, oymacılık, minyatür heykel, resim, ahşap işlemeciliği gibi şeylerle uğraşmıştır. Din ve inança baktığımızda Türkler birçok dine inanmıştır. İslamiyet, Gök Tanrı, Musevilik, Hristiyanlık, Manyahizm, Budizm, Uygurların inandığı din, Tapoka'nın arasıyla halkıyla arasının açıldığı inandığındaki din Budizm'dir. Gök Tanrı ilk inanılan dindir. İslamiyet bir sonraki ünitedir. İnançlar, atalar kültü, mezar ziyareti demektir. Atalar kültü, kült inanış demek zaten ataların inanışı anlamında mezar ziyaretidir. Çok önemli. Şimdi burada bir notumuz var. Yu ölümden sonraki yaşamı kanıtlamaz. Mesela öncül verirler 2, 3 diye. Buraya yu, buraya balbal, buraya da kurgan diyelim. Balbal mezar taşı, kurgan mezar, yu da ölüm töreni. Yukarıdakilerden hangisi ahiret inancını kanıtlardır? Mesela yu kanıtlamaz, kurgan ve mezar kanıtlar. Yani tören İslamiyet'ten ölümden sonraki yaşamı kanıtlamaz ama balbal ve kurgan kanıtlar. Türklerde ata ruhlarının yaşadığına inanılan kutsal dağlar, ormanlar ve su kaynakları inanç sistemlerinde şamanizmle ilgilidir. Yani dağları, nehirleri, ovaları kutsal olarak görülen din şamanizmdir. <clears throat> Din ve inançla ilgili bilmesi gereken kavramlar zaten yu cenaze, kurgan mezar, balbal mezar taşı, kambaksı din adamı, kambakçı oyun ozan diye geçer edebiyatta. Tamu ve uçma. Uçma burada kuşlar uçuyor ya mesela kuş uçar diye. Beyaz kuş cennetin simgelemesi uçmağdan gelir. Cennet, tamu da cehennem. Kült inanç demek. Atalar kültü, kült, inanç önemli. Kavramlar soru çözerken yardım eder. Müzik gerek yok. Yaya sporlarına seyirtme denir. Bu da çok önemli değil. Kulak aşinalığı yeterli. 2018 KPSS ön lisans sorusu. 48 taşla oynanan zeka oyununun ismi Mangala'dır. Çıkmış bir sorudur. Ekonomi Türklerde ekonomi ticarete ve hayvanlığa dayanır. Tarıma Uygurların Manihaizm diniyle tarıma geçmesinden sonra olur. Türkler ticareti Kürk yolu veya baharat yoluyla yapmıştır. Yollara bakalım. Kürk yolu dünyanın üst tarafından geçen Sibirya'nın da kullandığı yoldur. Böyle dümdüz gider, bir tane de parçası ayrılır. Çin alttan Mısır'a, buradan Himalaya dağlarının üstüne, altına ve Himalaya dağlarının en üstünden İstanbul'a kadar gelen yola da İpek yolu denir. Çin'den başlayıp Orta Asya'ya birden çok güzergah izleyerek Anadolu'nun ortalarına Avrupa'ya uzanan yola İpek yolu adı verilir. <clears throat> Akkan bozkırlarından başlayıp İtil Volga nehirlerine kadar uzanan yola ise Kürk yolu denir. Hunlar ile Göktürklerin hayvancılık ile birlikte tarım ile uğraştıklarının göstergeleri kurganlarda tarımsal aletlerin rastlanılması, Hun buğdayına, Hun fasulyesine bahsedilmesi, Göktürklerden ekip biçecek arazilerinin olması, kanal kullanmaları, Çin ile ziraat anlaşmalarını yapmaları Uygurlardan önce de Türklerin tarımla uğraştığının göstergesidir. İlk Türk devletlerinde gelir kaynaklarından biri de önemli ticaret yollarının geçtiği güzergahlar olmuştur. Ticaret yollarının Türk ülkelerinden geçmesi Hunların, Göktürklerin, Uygurların ve Hazarların dünya transit ticaretine aracılık ettiğinin göstergesidir. Yani burada baharat yolu geçiyorsa, burada bir şehir varsa iki tane, bu şehirler önem kazanır. Bu not ondan bahsediyor. İslam öncesinde parayı ticarette bir değişim aracı olarak kullanılan Göktürklerdir. İlk Türkler olarak düşünebilirsiniz. Bunu ilk Türk devleti olduğu için parayı ticarette kullanan ilk Türkler diye düşünebilirsiniz. Türk İş hükümdarı Baga Tarkan kendi adına para bastırmıştır. Türk işlerin önemli özelliği neydi? Manevnehrinin Orta Asya'nın İslamlaşmasını engellemek, Türk işler ve Hazarlar.
Yazıya baktığımızda Türklerin kullandığı alfabeler genellikle burada KPSS düzeyinde olduğu için 5 tanesini bilmeniz yeterli. Şöyle kodlayabilirsiniz. Kulak, kulak da olabilir. Genelde Göktürklere Göktürk alfabesi, Uygur alfabesi, Latin alfabesi, Arap alfabesi ve Kiril alfabesi. Bunu kulak bir de kodlayabilirsiniz. Köktürk de aynı şey çünkü. Bu YKS düzeyinde yeterlidir. Türkler ilk alfabesi Köktürk'tür, sonra Uygur'dur, sonra Latin'dir. Sırayla ilerler. Köktürk, Uygur ve Latin. Milli alfabelerimiz ise Köktürk ve Uygur'dur. Şurada da gördüğünüz gibi milli alfabeler Orhun ve Köktürk'tür. Ya zaten Orhun Köktürk demek aynı şey. Orhun'la Köktürk aynı şey. Orhun yazıtları ya da Köktürk yazıtları aynı şey. İkinci Köktürk devletleri Orhun yazıtlarını dikmiştir. Şimdi geleceğiz. Sözlü edebiyat Oğuz Kağan destanında Oğuz Kağan Metehan'dır. Alper Tunga'dır. Yani Metehan, Alper Tunga, Oğuz Kağan üçü de aynı. Sözlü edebiyatta sağ zaten atasözü, şiir, ölüm şeyi, hikayede Dede Korkut hikayeleri vardır. Müslüman Oğuzlar ve Hristiyan Kıpçaklar arasında geçer. Destanlar da kahraman hikayeleri anlatır. Bunları edebiyatta görmüşsünüzdür zaten. Ayrıntılı bilmeye gerek yok. Şimdi Yenisey yazıtları vardır. Kırgızlardan günümüze kadar kalmıştır. Bilinen en eski kitabedir. İlk yazılı eserlerin Orhun abidelerinden önce bulunmasına rağmen Yenisey yazıtları neden Orhun abideleri kabul edilir? Çünkü sanatkarı bir üslup sergilemez Yenisey yazıtları. Tam bir cümle özelliği göstermez ama Orhun yazıtları tam bir cümle özelliği gösterir. O yüzden Orhun yazıtlarına daha ayrıntılı bakalım. Türk Edebiyatı'nın ilk yazılı eseri olarak kabul edilir. Neden anlattım zaten. Türk tarihinin ilk siyasetnamesidir. Moğolistan'da bulunur. Bengü Taş yani sonsuzluk taş olarak bilinir. Kutluklar zamanında Orhunca ve Çince yazılmıştır. Runik yazısı ile yazılmıştır. Vezir Tonyukuk Bilge Kağan ve Kültigin adına dikilmiştir. İlk kitabeyi Vezir Tonyukuk kendi adına dikmiştir. İkinci kitabe Kültigin Bilge Kağan diktirmiştir ve kendisi okumuştur. Üçüncüsü de Bilge Kağan adına dikilmiştir. Oğlu dikmiştir. Yolluk Tigin ikisini dikmiştir. Okuyanlar Bilge Kağan hem kendisininkini hem Kültigin okumuştur. Vezir Tonyukuk kendininkini okumuştur. İlk Türk tarihçisi ve yazarı Vezir Tonyukuk'tur. İlk çözülen kelime Tengri'dir. Yani Allah tek anlamındadır. Allah tek anlamında. Bu kitabeler hükümdara öğütler ve siyasi bilgiler verir. Kitabeyi çözen William Thomson'dır. Moyen Çor ve Karabalsagun da ikisi de yazılı kaynaklar. Yenisey gibi. Şu Yenisey gibi bunlar da yazılı kaynaklardır. İkisi de Uygurlardan geçer. Moyen Çor Uygurlara en parlak zamanını yaşatan kişidir. Karabalsagun da Uygurların Ötüken'den sonra kurulduğu yerdir. Dersimiz bitti arkadaşlar. Bir tane de çıkmış sorumuz var. Şimdi birazdan onu ekleyeceğim ben sonra. Evet, konu bitti. Şimdi bu anlattığım konunun zaten ilk videoda SOS 2'den gelmişti. İkinci videoda anlattığım da 2025 AYT'nin SOS 1'inde sorulan sorudur arkadaşlar. Buna da bakabilirsiniz. Türklerin Kızıl Elma ülküsü. Neydi Kızıl Elma? Ulaştıktan sonra tekrar hedef koyma. Hedef ulaştıktan sonra tekrar başka bir hedef koymaydı. Belli bir coğrafya ile sınırlı kalmayan, coğrafya ile sınırlı kalmayan, sürekli bir idealdi. Sürekli bir, yani burayı fethettikten sonra burada kalmayacaktı, buraya gidecekti. Bıraktıktan sonra buraya gidecekti. Bu anlayışa göre belirlenen hedefe ulaştıktan sonra başka bir yeri fethetmek. Yani şu amaçlanır ve Kızıl Elma daima ulaşılması gereken bir amaç olarak kullanılırdı. Yani sürekli bir yeri fethedeceksin sonuna kadar. Bu ülkenin İslamiyet öncesi Türk devlet anlayışında görülen aşağıdaki unsurlardan hangisinin bir yansıması olduğu söylenebilir?
Yani buradasın, buraya gidiyorsun, buradasın, buraya gidiyorsun. Kut inancıyla alakası yok. Tanrı'nın verdiği yetki. Kurultay, önemli meselelerin görüşüldüğü yer. Onlu sistem Metehan'ın bulduğu sistemle alakası yok. İkili teşkilatlanma, devleti ikiye bölerek yönetme. Ama cihan hakimiyetine baktığımızda yani her yeri fethetmekten sonra tüm dünyayı yöneticinin almasıdır. Bu doğru cevaptır.